Mustafa Bey de katılım bankacılığı sistemiyle ev ya da araba almak konusunda bir soru soruyorum demiş. Buradan finansman desteği kullandığımız zaman faiz oluyor mu olmuyor mu diye not etmiş.
Tabii ister istemez insanlar normal bankalardan e, kredi kullandıklarında e, ona ne yapıyorlar? Kullandıkları kredi e, karşılığında e, fazla ödemeyi taahhüt ederek, şart koşarak karşı taraf veriyor.
Hı hı.
E, peki böyle olunca buna faiz diyoruz. Peki katılım bankaları aynı şartlarda kredi verebilir mi? Vermemesi gerekir.
Yani nakit olarak bir para veremez aslında.
Tabii diğer bankaların uyguladığı aynı işlemi yapıp karşı tarafa finansman sağlıyorsa bunun adı da illa adı katılım bankası olduğu için birisinin birisine faiz dediğimiz öbürüne de başka şey diyemeyiz. İşlem aynıysa. Fakat biz özellikle yönlendirirken şöyle diyoruz. Bakın e, bu banka olabilir, kişi olabilir, kurum olabilir. Efendim sizin almak istediğiniz eşyayı o kendisine alır.
Sonra satar.
Peki e, ikinci bir müşteriye de karını koyarak tabii ki ne yapabilir? E, vadeli satarsa bunun adı kredi olmaz zaten, ticaret olur.
Yani olay aslında şu değil mi hocam? Mesela ben sizden yüz bin lira istesem verseniz bana yüz bini yüz on bin olarak alırsanız faiz oluyor.
Evet. E, bu faizdir.
Ama siz benim alacağım evi ya da arabayı siz alsanız sonra tekrar geri bana vadeli şekilde satsanız yüz ona da satabilirsiniz, yüz yirmiye de satabilirsiniz.
Ben alsam, satsa, satsa bunun adı da ticaret olur. Tabii, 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 tabii.
Bununla da ticaret oluyor.
Bunun adı da ticaret olur. Böyle yapıyorlarsa bu uygulama caizdir diyoruz. Fakat böyle yapıyorlar mı? Efendim bir takım vekalet sistemi vesaire. E, biliyorsunuz en küçük e, alım satımlarda bile insan ne yapmıyor? E, en yakınına güvenmiyor.
Aynen öyle maalesef.
İşi sağlama almaya çalışıyor. Şimdi bu tür e, müesseselerin bazen duy, duyuyoruz. E, şöyle diyorlar efendim, e, ben size vekalet veriyorum şifaen.
Hı hı.
Siz kendi adınıza alın, şey bizim adımıza alın, kendinize satın. Bu kadar da basit formalitelerde işin içine girdiğinde ister istemez şimdi seyircimiz sorusunda ne diyor? Efendim e, katılım bankaları da bu işlemleri böyle yapıyorlar. Peki aynı işi ben oradan alsam bankadan ne farkı var diye ister istemez sorguluyor.
Aklımıza soru işareti takılıyor.
Evet.
Dikkat etmek lazım.